Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 31 Ocak haftasında Balık Burcu ve yükseleni Balık arkadaşlar neler yaşayacak bunlardan bahsedeceğim. Lütfen videomu izledikten sonra beğenin, yüklediğim videoları kaçırmamak adına kanalıma abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Arkadaşlar videolarımı 3 bölümde hazırlıyorum. Birinci bölümde genel olarak gezegenlerin gökyüzündeki etkileşimleri nedir, neyi ifade eder bunları anlatacağım. İkinci bölümde yükseleni balık olan arkadaşlar bu gökyüzü hareketlerinden hangi konularda etki alıp nelerle karşı karşıya kalacak onların öngörüsünü yapacağım. Üçüncü bölümde ise ben balık burcuyum diyen arkadaşlar tarot kartlarıyla önümüzdeki hafta nelerle karşı karşıya kalabilir bunun öngörüsünü yapacağım. İhtiyacınız olanı izlediğinizde faydasını göreceğinize inanıyorum. Hadi bakalım gökyüzü hareketleriyle başlayalım. Ve bu hafta 1 Şubat'ta Kova yeni ayı gerçekleşecek. Sabah 0.45'te gerçekleşecek bir yeni ay yaşayacağız. Kova özgürlüklerle, ilkelerimizle, sıra dışılıkla, aykırı davranmakla, isyan ve devrimlerle alakalıdır ve farklı bakış açıları geliştirmekle alakalıdır. Bireysel anlamda ilişkilerinizde özgürleşme ihtiyacı, sıra dışı ilişkiler yaşama, kısıtlandığın konularda öfke patlamalarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Satürn kavuşumu ve Uranüs karesi olan bir kavuşum, bir yeni ay bize sorumluluk ve aykırı olma, isyan arasında sıkışma etkisi getirecektir. Yani Satürn sorumluluk, gelenekler, kurallar, etik, ahlak, davranışlar, ondan sonra sınırlama, belli çizgilerin oluşması gerektiğini söylerken Uranüs de artık bunlardan kurtul, özgürleş. Kovada gerçekleşiyor. Uranüs burada güçlü bir pozisyonda ve Boğa burcunda zaten sıkışmış bir Uranüs varken burada daha agresif, daha nasıl diyeyim yerinde duramayan, patlamaya hazır bir enerjinin varlığını gösteriyor. Yeni ayda yeni başlangıçlar demektir. Sonu nereye gidecek bilemeyiz ama yeni kararlar almak, yeni oluşumlar, yeni stratejiler belirleyip bu hedeflere doğru ilerlemekle alakalıdır. Toplumsal konular özellikle 15 günlük bir süre zarfında vurgu yapmak üzere tam bir yıl boyunca bunlarla alakalı konuları konuşacağız. Bu kadar yüksek bir kova enerjisiyle farklı görüşler, özgürlük hareketleri, isyan enerjileri, liderlerin çatışması ve bununla ilgili haberleri bekleyebiliriz. Toplumsal öfkeyi anlamayan yöneticilerin başı sıkıntıya girebilir bu süreçte. İnsanların sokağa çıktığını, çünkü kova enerjisi bir de Uranüs karesi var. Hak hukuk arayışlarının arttığını, insanların artık sessiz kalmadığını, kendi haklarını ya da yaşadığı çevredeki toplumsal konulara daha duyarlı, daha hassas olacağına dair bir fikir veriyor. Maddi konulardaki belirsizlik ve önünü göremediğimiz görememe duygusu endişeleri tabii ki arttıracaktır. Mars, Oğlak Burcu'nda ekonomi, kariyer, hedefler konusunu işaret ederken bireysel ve maddi güvenlik ihtiyacını da ön plana çıkarıyor. Harcamalara, kaynakları doğru kullanmaya özen gösterilmesi gereken bir dönemde olacağız. Eş, aile, varsa ortaklarla ilgili sorunlar, güç savaşları, geçmiş problemlerin yüzeye çıkması gibi konularla yüzleşmek durumunda kalabiliriz. Merkür Retro Oğlak Burcu'na geçti. Bunun etkisiyle Kova yeni ayı gerçeklerle yüzleşmeye hazır olun mesajı veriyor. Bazılarımız aydınlanma yaşayacağız. Yani herkes kötü etki mi alacak? Hayır. Yürümeyen birliktelikler, sıkıntılı evlilikler sona giderken kimi ilişkilerde de çözüm arayışlarının sonuç verdiğini ve ilişkilerin pozitif anlamda etkiler aldığına dair şahitlik edebiliriz. Yeni buluşlar, yeni aşılar, keşifler, teknoloji, uzay, bunlar hep kovanın etkisidir. Hayvancılık, hava durumları, meteorolojik konular, bununla da ilgili gelişmelerle karşı karşıya kalabiliriz. Elektrik kesintileri yeniden gündeme gelebilir. Dijital haberleşmede problemler olabilir. Teknoloji problemleri gerçekleşebilir. Devletler de siber saldırılarla karşı karşıya kalabilirler. Finans dünyasında da bankalar, enflasyon, dış borçlar konusunda hareketlenmeler, para piyasalarında ani iniş çıkışlarda bunlara dikkat etmek gerekiyor bu süreçte. Çünkü şimdi yeni aylarda evet yeni bir başlangıç, bir doğum enerjisi vardır. Doğan bir enerji var. Kovada teknolojidir, aykırılıktır, yenilenmedir, gelecektir, hayallerdir, ideallerdir aslında. Farklı bakış açıları geliştirmek, keşfetmek aslında, icat etmek, bilimdir, akıl mantıktır. Çünkü hava elementi bir burç kova. Ve burada aslında kolektif bilince, yani yaşadığın toplum bilincine ait olmaktır. Bir yere ait hissetmektir. Bir grubun içerisinde yer almaktır. Zaten bunların yeni ayda yeni başlangıçları var. Sen zaten sıkılmış, sıkışmışsın, biriktirdin, biriktirdin, biriktirdin. İşte bu seni bir patlamaya itebilir. Ama dikkat edin. Yani biraz önce de özellikle uyardım Mars Oğlak'ta diye. Neden? Çünkü Mars bizim hareket enerjimizdir. Agresif enerjimizdir. Öfkedir, asabiyettir. Özellikle bahsettim bu konuda. Satürn kavuşumlu bir yeni ay var. Bir de Uranüs'ten kare açı, mücadeleci, zorlayıcı bir açı alıyor. Satürn sorumluluklarımızdı, geleneğimizdi, kurallarımızdı. Yani yaşadığımız toplumdaki var olan düzendi. Uranüs burada kare atıyor. Bunu zorlayacak. Aykırılığıyla, farklı düşüncelerle, sıkıştığın konularda, seni mutsuz eden konularda patlamalara neden olacak ve bir anda değiştirmeye çalışacak. İşte Uranüs'ün tetiklediği bir yeni ay bize çok büyük bir iyilik de getirebilir. Bizi bir anda yok da edebilir. Hiçbir şey de yapmayabilir. Yani bir çaba harcarsın ama karşılığında hiçbir şey almazsın. Böyle bir şeyle de karşı karşıya bırakabilir. Çünkü Şubat biraz gökyüzünde zorlu geçecek arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. 4 Şubat'ta Mars-Jüpiter sekstili var. Hedef saptamak, iyimserliğin ön plana çıktığı, enerjinin en yüksek seviyeye ulaştığı bir süreç olacak. Neden? Çünkü Mars bizim hareket enerjimiz, hayatta kalma güdümüz. Öfke, savaşma, rekabet, sabırsızlık, cesaret, cesur olmak. Öteki taraftan baktığımızda ben bilincinin yüksek olduğu, bencilliğin olduğu, efendime söyleyeyim agresifliğin, agresyonun, öfkenin, hani dilindeki o zehir zemberek <laughs> söylemleri bile Mars'ın enerjisiyle yaparız. Jüpiter neydi? Jüpiter bolluk, bereket, kısmet, büyüme, genişleme enerjisiydi. İşte bu noktada harekete geçmek için sana bir fırsat getiriyor. O yüzden hedef saptayabiliyorsun. Jüpiter iyimserdir, iyiliktir, yay burcunu yönetir. Bir de şans gezegenidir. İyiliğin ön plana çıktı. Enerjinin en yüksek, çünkü Mars'ı büyütüyor bir de enerjidir Mars. Onu en yüksek seviyeye ulaştığı bir nokta olacak. Hedeflere ulaşmak için önemli fırsatların çıkma ihtimalinin olduğu bir gün. Ayrıca maddi açıdan da şansın yanımızda olduğunu bir güne denk geliyoruz 4 Şubat'ta. Kendimizi disipline etmek, başarmak için gerekli motivasyonu sağlamak ve hedefe odaklanmak için güzel bir gün, güzel bir sürece başlıyoruz aslında. Mars Oğlak, Jüpiter Balık, ikisi de kendi özelliklerini ortaya koyabildiği. Çünkü Mars Balık Oğlak Burcu'nda yücelir. Zaten Jüpiter Balık Burcu'nun yöneticisi, yani bir gezegenin yüceldiği ya da kendi yönettiği burçta olması o özelliklerini, gezegenin barındırdığı özellikleri en iyi şekilde ortaya koyabileceğini anlatır. O nedenle bu ikisinin de kendi özelliklerini ortaya koyabildiği ve bu özelliklerin faydasını sunabildiği bir süreçte bizi neler bekliyor yaşayıp göreceğiz. Ancak sekstil açı destek verse de, yani Jüpiter'le Mars arasındaki bu sekstil açı dediğimiz arkadaş destek açısıdır. Birbirine yardım eden açıdır. Emek ve çaba olmadan o açının iyimser özelliğine kavuşamayız. Gerekli sorumluluğu almak bizim için çok önemli olacak. Hani şunu yapamazsın, aa ikisi arasında yaşasın sekstil açı var, bu bana getirecek, bu bana fayda sağlayacak. Öyle bir dünya yok.
Sana fırsatı getirecek ama şunu yapacak. Mesela bir iş bağlamak istiyorsun. Sen bu işin tüm koşullarını, tüm stratejilerini, tüm planlarını hazırlamışsındır. Götürürsün firmaya, arkadaş ben sizinle çalışmak istiyorum. Buyurun. Hadi bunu birlikte yapalım. Bakın ben her türlü detayı, her türlü fırsatı, her türlü iyi, kötü, artı, eksi, doğru, yanlış ne varsa ortaya koydum, planladım, hazırladım. Sen bunu bir incele, gel bunu beraber yapalım diyorsan, bakın üstüne düşen sorumluluğun hepsini yaptın, verdin. İşte orada o destek sana gelecektir bugün de. Ama sen ya arkadaş telefon açıp hadi gel ortak olalım deyip ya neyin ortaklığı dediğinde susabiliyorsan, araştırmanı yapmamışsan sana hiçbir şekilde bu nokta fayda sağlamayacaktır arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ve 4 Şubat'ta Güneş-Satürn kavuşumu var. Şimdi Satürn Güneş'in kalbinden geçecek. Yani bir yönden net ve keskin tavırlar sergilerken diğer taraftan özgürleşmedeki kendi bilinçli kimliğimizi, yani kendimizi aydınlatma, parlatma, görünür olma, ben buradayım diyebilme için sorumluluğu almak için, bakın sorumluluğu almak için Satürn burada çok büyük bir şans getiriyor. Daha ciddi, daha gerçekçi, daha ayakları yere sağlam basan davranışlar sergilemek. İçinde yaşadığımız topluma karşı duyarlılığımızın arttığı bir sürece giriyoruz. Artık her koyun kendi bacağından asılır mantığından uzaklaşıp yaşadığımız dünyanın sorunlarına dikkat kesilmek bizim için en iyi olan anlamına geliyor. Bireysel anlamda kendimizi ortaya koymak için doğru ve etik anlayışla ilerlemenin sorumluluğunu alacağız. Aslında geçmişte bir yüzleşme ve gerçekçi bakmaya başlamak bize iyi gelecek. Neden? Satürn çünkü bu. Realisttir, sorumluluktur, geleneksel olandır, kuraldır Satürn. Güneşle birlikte başladığındaki Güneşin kalbinde olduğu zaman bir gezegen, Güneşin kalbine girmesi de şudur arkadaşlar. Güneş burada, Satürn kavuştuğu zaman aynı derece ve aynı dakikada ikisi bir bütün haline geliyor. İşte Güneş orada parlamaya, o gezegenin bütün özelliklerini yansıtmak için bütün iyicil özelliklerini ya da bütün sorumlulukları ortaya koyabilmesini sağlayan önemli bir gündür bugün, haberiniz olsun. Ve bugün Satürn ağır bir gezegen olduğu için, istikrarlı bir gezegen olduğu için 4 Şubat gününde atacağınız adımlar hakikaten uzun soluklu ve istikrarlı bir süreci yaşamana yardımcı olacaktır, haberin olsun. Ve Mars Oğlak Burcu'nda 24 Ocak'tan 6 Ocak'a kadar, 6 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda kalacak. Mars kendi başına harekete geçmeyi, savaşmayı, cinselliği, libidoyu temsil ettiğinden bu yüksek adrenalin seviyesi Oğlak'ın soğuk ve kuru yapısıyla karşılaştığında Hani nasıl diyeyim, harı düşen ateş gibi daha kontrollü hale bürünüyor. Kontrol edebileceğimiz bir yaşam enerjisiyle neler yapabileceğimizi bir düşünün. Artık istediğiniz yere odaklanabilirsiniz. Çünkü hem cesursun hem de planlanmış ve alternatifli riskler alabileceksin. Çünkü Mars risk almaktır. Ancak dikkatiniz çok yüksek ve motivasyonun çok yüksek, düşmüyor. Bir hani maraton koşucusu gibi emin, stabil ve hedef odaklı bir azme sahip oluyorsun ve vazgeçmiyorsun. Hep bir B planın olacaktır bu süreçte. İşte bu bakış açısı, bu duygularımız bizi kendimizi çok iyi hissettiğimiz yaklaşık 1,5 aylık süreçte hayatımıza girecek. Yani daha hedefle odaklı, daha kendinden emin, daha cesur, risk almaktan çekinmeyen. Şimdi Mars'ın o aceleci, sabırsız tavrını Oğlak Burcu törpülediği için inanılmaz güçlü, dayanıklı bir enerjiye sahip olacaksın. O yüzden bunun faydasını da çok göreceksiniz. Evet, hadi bakalım, gökyüzü hareketleri bu kadar. Şimdi yükselenimiz neler yaşayacak ona bir bakalım. Yükselen balıklar, siz Kova yeni ayını, 1 Şubat'taki Kova yeni ayını 12. evinizden alacaksınız etkisini. 12. ev, gizli kapaklı olayların durumu, bilinçaltımız, sıkıştığımız, daraldığımız, kendimizi yalnız hissettiğimiz, yaratım enerjisinin çok güçlü olduğu, aslında balığın da doğal evidir. Orada bir kurban psikolojisi var. Bugüne kadar işte sürekli kendini bastırdığın, bilinçaltına attığın her şey bir özgürleşme ihtiyacı olacak Kova ile birlikte. Zaten Uranüs karesi de var, bir de Satürn kavuşumu var. Var olan durumla yenileşme arasında çok büyük gelgitlerin olacak. Çok kafana buyruk yaşayabilirsin bu süreçte. Kendi hak, hukuk, adaletini aramak adına herkesle bir kavga dövüş haline gelebilirsin. Yeni gizli düşmanlar edinebilirsin. Yani burada kusura bakmayın ama siz birazcık hani bireyselleşmek adına kendinizi daha özgür, daha ortaya koymak adına çok fazla güç savaşına girebilirsiniz. Geçmişteki travmalarınızla yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Aydınlanma da yaşayabilirsiniz. İçinizdeki potansiyeli fark edip bunu olumlu noktada da kullanabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi Satürn orada biraz ayı ve güneşi baskılıyor. Uranüs de bir kare açı atıyor. Geleneksel olanla yenileşme arasında çok sıkışacaksın. Burada çok kararsız kalacaksın. Ama 4 Şubat'taki Güneş-Satürn kavuşumu sana burada çok güzel bir etki de yaratacak gibi duruyor aslında. Ama bu süreçte bir özgürleşme ihtiyacı, bir isyan enerjisi, bir çatışma enerjisi çok fazla olacak. Çünkü 12. evde o sıkıldığın, daraldığın, bunaldığın noktalarda çok büyük bir, nasıl diyeyim, etki yaratacak. Burada yalnız 12. ev hastalıklar evi olduğu için de bir hastalıkla da boğuşmak için bir başlangıç gerekebilir. İnşallah yanlış olur, bu noktaya gelmez. Ama dediğim gibi burada sorunları çözmek adına bir Merkür Retro da var. Bir yüzleşme, çocukluk travmalarınla yüzleşme, gizli düşmanlarla yüzleşmek dahi söz konusu olabilir. Ve 4 Şubat'ta Mars-Jüpiter sekstili var. Burada 11 birinci ev. Birinci ev hayatınızın tümü, karakteriniz, istekleriniz, arzularınız, beklentiniz, bu hayatı nasıl algıladığınız ve dışarıdan ilk intibada siz nasıl bir insan olarak görünüyorsunuz, bunları anlatır. Hayatın aslında %70'i birinci evde saklıdır. O nedenle çok önemli bir evdir ve orada Jüpiter var. Artık bir büyüme, genişleme, adalet sağlama, şans, kısmet enerjisini getirir. Mars da 11. evinizde diyor ki bize sosyal çevreden hayaller, idealler, ondan sonra bulunduğun çevre, toplumsal örgütler, kariyerden gelen kazançla alakalı bir harekete geçme enerjisi var. Kendi ideallerin, kendi hayallerin için ayakları yere sağlam basan, ondan sonra davranışlar sergileyeceksin diyor. Daha maddi açıdan şanslı olacaksın. Kendini daha çok disipline edeceksin. Başarmak için gerekli gücü içinde bulunup hedef odaklı güzel bir süreç seni bekliyor açıkçası. Çünkü Satürn de Mars da kendi özelliklerini ortaya koyabileceği güzel bir burçlarda, güzel burçlarda. O nedenle ikisinin bu desteği hedef belirlemek, iyimser davranmak, enerjini en yüksek potansiyelde kullanmak için güzel fırsat veriyor. Ama sekstil açı şunu söyler: sen gerekli emeğini harca, kendi hayallerine ulaşmak, kendi ideallerine, kendi istek ve arzu beklentilerine ulaşmak için evet arkadaşım sen gerekeni yap, ben sana sosyal çevrenden ya da gruplardan, derneklerden ben sana o fırsatı getireceğim. Yani şunu söylüyor. Bir üniversite öğrencisi gibi düşünün. Sen notlarını yüksek tut, ben de sana burs vereyim. Hani o bursu ben sana sağlayacağım. Ama sen gerekli emeği, çabayı sarf et. Ben bunu bundan sonra yapacağım der gibi. Sen aşkta da öyle, işte de öyle, sağlıkta da öyle. Bu hayattaki beklentin neyse bununla ilgili gereken özeni ve çabayı harca. Sağlığın için sigarayı bırak, ben de sana yeni bir fırsat getireyim. İyileşme fırsatı getireyim gibi böyle bir şey getirecektir. Ve 4 Şubat'ta yine Güneş-Satürn kavuşumu var. Satürn Güneş'in kalbinden geçiyor. Burada yine 12. evinizde işte kendini daha aydınlatabilmek, o güneşi parlatabilmek adına daha net, keskin tavırlar sergileyeceksin. Bilinçli kimliğini ortaya koymak için sorumluluk alacaksın. Elini taşın altına koyacaksın. Ay ben çocukken bunları yaşadım, şöyle oldu, böyle oldu. Tamam oldu. Hepimizin travmaları var ama artık hadi bakalım.
Daha gerçekçi bak, daha ayakları yere sağlam basan tavırlar sergile, daha ciddi davran, kendine özen göster, iyileşmeye özen göster ve bunun için doğru ve etik anlayışla ilerle, sorumluluğunu al, geçmişle bir yüzleş ve ondan sonra daha gerçekçi bak. Sorunların ve bahanelerin arkasına saklanma. Kendi güçsüzlüğünü başka bahaneler üreterek potansiyelini baskılama. Artık potansiyelini açığa çıkar, bunun sorumluluğunu al, gücünü fark et diyor. Ve Mars Oğlak Burcu'na geçti 24 Ocak'tan itibaren ve 6 Mart'a kadar orada kalacak. Sen burada 11. ev. Bakın 11. ev çok önemli bir evdir. Neden? Çünkü orası hem kolektif bilince, yaşadığın topluma, yaşadığın çevreye, yaşadığın ülkeye karşı olan sorumluluklarını alır. Yani bugüne kadar her koyun kendi bacağından asılır diyorsan artık asılmıyor. Artık daha ciddi toplumsal bilinci de yükseltmiş bir durumda olacaksın. Mars zaten hareket etme enerjisidir. Risk alma, rekabet oluşturma, kendini korumaya ait bir gücü ortaya koyar. 11. ev zaten hem dediğim gibi toplumsal olarak bir hareketlenme söz konusu olabilir. Bir, ikinci olarak yaşadığın sosyal çevrede daha aktif, orayı geliştirmek, orayı daha böyle sana fayda sağlayacak insanlarla iletişime geçmeni sağlayacaktır. İki, hayallerin ve ideallerin için bir çabanın içerisine girebilirsin, risk alabilirsin. Ama bunu yaparken şimdi Mars çok dağınık bir enerjidir ama Oğlak Burcu'nda oluşu daha kontrollü, daha gerçekçi, daha istikrarlı bir süreci gösterecek. Güçlü bir odaklanma potansiyeli verecek sana. Her zaman daha ciddi, yeni, istikrarlı planlar oluşturarak bunlar için harekete geçme şansı sunacak sana. O nedenle bence bu 1,5 ayı kendi hayallerin, ideallerin, kariyerinden gelen kazancı güçlendirmen için çok güçlü bir potansiyele sahipsin diyor. Ve bunu yaparken de sakın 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 Oğlağın o sana getirdiği sabır, gerçekçi, onun istikrarlı süreçten de kontrollü olan süreci, kontrol etmen gereken süreci doğru kullan ve odaklandığın hedefe ilerle diyor. O nedenle zaten Jüpiter'in getirdiği bir olumlu açı vardı. Onu da doğru değerlendirmiş olacaksın. Bence kendi hayallerin için artık harekete geçme zamanı. Evet yükselen balıklar, siz bunu yaşadınız. Bakalım balık burcu olan arkadaşlar neler yaşayacak. Ve sevgili balıklar, bu haftanın enerjisine geçmeden önce yönetmenimle bayağı bir gıybetinizi yaptık. Balık nasıl bir burçtur? Onun üzerine önemli bir seminer gerçekleştirdikten sonra <laughs> kartlar neler diyor bakalım, hadi inceleyelim. Şimdi pazartesi gerçekten sıkıntılı başlıyorsunuz haftaya ama salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar her şey yolunda gidecek. Demek ki solunuzdan kalkacaksınız. Hayatınızla ilgili bazı affedemediğiniz, bazı kabul edemediğiniz sıkıntılar ön planda olacak ama salı günden itibaren bir arkadaşınız, kardeşiniz, dostunuz, Çok önem verdiğiniz bir insanın yardımıyla hayatınızdaki adaleti yargılama, kendi adaletinizi bulma, kendiniz için gücü bulma, kendi çözümlerinizi oluşturmak için ve üretken enerjinizi ortaya koyarak hem ruhani enerjinizi hem akli enerjinizi ikisini de bir arada dengede tutmayı başaracak güzel bir hafta görünüyor. Yani bu hafta aslında alacağınız kararlar, atacağınız adımlar, teorinin uygulamaya dönüşmesi, her şey sizin için çok hayırlı olacak. Bir şeyi kötü dahi yapsanız, bitirseniz bile bunun haklı ve sizin için iyi nedenleri olduğunun farkına varacaksınız. Peki bu enerjiyle yalnızlara baktığımızda bir aşk hayatında gelişme var mı? Evet, bir salı günü gelişmesi söz konusu. Fakat burada biraz sessiz kalıp gerçekten fiziksel koşulların uyup uymadığına, o kişinin hani sosyal statüsünün sizinle uygunluğuna bir bakacaksınız. Bir seçim yapacaksınız ve bu seçimin kararını kartlar bile size bırakıyor. Yani bir başlangıç enerjisi var ama burada bu kadar detaycı mı davranmalısınız, akışa mı bırakmalısınız? Bunun kararını tamamen size bırakıyorlar. Ama daha gözlemci, daha emin adımlarla giderek kendiniz için doğruyu bulacağınıza inanıyorsunuz ve bu sefer gerçekten bu haftanın enerjisine güvenin. Gayet sağlıklı ve iyi görünüyor. Yalan rüzgarı, mutsuz ilişkiler. Valla ruhunuzdaki olumsuzluklardan bıkmışsınız. Artık özellikle üçüncü şahısların anne, abla, görümce, atıyorum arkadaş, aldatma, üçüncü bir sevgili, ikinci bir sevgili gibi böyle durumların o kadar çok ortaya çıktığını ya da o kadar çok belirdiğini göreceksiniz ki bir karar vereceksiniz. Arkadaş ya benimle yola devam et ya da ben artık hayatıma yeni bir sayfa açacağım. Artık ben seninle gerçekten uğraşamıyorum deyip ondan sonrasında hatta ve hatta tekrar söylüyorum bir kadından da bu konuda destek alıp bir yön bulacaksınız ve ondan sonrasında bitmesi gereken bir ilişki ise gerçekten bitireceksiniz. Devam etmesi gereken bir ilişki ise de sizin kurallarınızla devam etmesini sağlayacaksınız. Bu çok önemli. Bu konuşmayı ne zaman yapıyorsunuz? Çarşamba bu kararı alıp ya perşembe ya cumartesi bu kararı da karşı tarafa çok net iletiyorsunuz. Ya da perşembe konuşursunuz, cumartesi de kararınızı alırsınız gibi düşünün. Peki iş, para, kariyerde bu hafta yine şanslı olan burçlardansınız. Aklınızı çok güzel ortaya koyacaksınız. Yeteneklerinizi çok güzel, bilginizi çok güzel ortaya koyacağınız bir süreç. Uzmanlık becerilerinizi ortaya koyacağınız bir süreç ve işiniz neyse o işi hakkıyla yerine getiren bir insan olarak bu haftayı devam edeceksiniz ve bunun ödüllerini alacaksınız. Yalnız para konusunda ya da işin koşullarıyla alakalı verilen bir söz tutulmaması biraz kırgınlığa neden olacak. Maaşı çalışanlar gayet iyisiniz bu hafta.
Zam beklentiniz varsa bunu da alıyorsunuz gibi duruyor. Peki ticaretle uğraşan, özellikle büyük ticaretle uğraşan arkadaşlara baktığımızda salı ve cuma günü çok önemli iki anlaşma ya da bir anlaşmanın salı başlayıp cumaya tamamlanması gibi önemli bir süreç olabilir. Parayla ilgili özellikle resmi bir evrak beklentiniz varsa salı, çarşamba, cuma bu üç güne dikkat edin. Bunun faydalarını görebilirsiniz. İş bulmak isteyen arkadaşlar hafta sonu hariç, cumartesi, pazar hariç her gün sizin için gerçekten faydalı olarak görünüyor. Ama aileyi, kendi özel yaşamınız, kendi kariyeriniz, kendi işinizle alakalı oraya bir dalıyorsunuz ki aile ve dostlarda tamamen yalnız hissetme, kendinizi kandırma, kaoslar, inatlaşma, direnme ve bunun neticesinde bir yalnızlaşma yaşayacaksınız ama işte bilge birinden, özellikle bir erkekten gelecek, oğlum sen ne yapıyorsun, kızım sen ne yapıyorsun, hani bak burada seni bekleyen, seni seven insanlar var gibi olumlu noktadaki bir eleştiriden de evet bunu toparlamak için hafta sonu o tarafa da kayacaksınız. Yani bu hafta bayağı yoğunsunuz, enerjiniz güzel, güçlü ve bu hafta alacağınız kararlara çok dikkat edin, haberiniz olsun. Ve bu hafta özellikle ateşli hastalıklara dikkat edin bir. İkinci olarak bağışıklık sisteminize dikkat edin, bu iki. Üçüncü olarak üşütmelere dikkat edin. İşte o bağışıklık sisteminin uzantısı olarak da kendini gösteriyor. Yani bu hafta dikkat etmeniz gereken hastalıklar soğuklarla mücadele ve Covid. Aman diyeyim, bu ikisine de çok özen gösterin. Evet sevgili balıklar, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.